Gidişin içimde sönmeyen bir yangın. Gözlerim hasret dolu, dinmeyen bir nehir, sel gibi. Sensizlik bir ömür kadar uzun. Her anı bir işkence. Ruhumda açılan derin bir sızı, kapanmayan yara. Sensiz bomboş bu şehir şimdi. Sokaklar ıssız, adım başı hatıralarla dolu. Dolaşıyorum ruhsuz bir hayalet gibi. Gülüşün kulaklarımda çıldırtan bir melodi, bir serenat. Bakışın gözlerimde pırıltı, dokunuşun tenimde kalan bir hatıra, bir yara izi gibi. Ağır ağır geçerken acımasız zaman, gelir geçer hırçın geçmişin anıları. Gözlerimin önünden her saniyesi bin azap. Belki bir gün dönersin diyeceğim de, şehir bomboş, soğuk bir duvar, zindan gibi. Her gün bir çığlık, bir feryat. Yalnızlık, derin hasret, özlemek acı ve çetin. Özledim, özledim seni gel. Yeniden yazalım aşkın destanını. Güneşin doğuşu, baharın gelişi gibi. Yeniden, yeniden yazalım aşkın destanını. Şiir AYSEL ÇINAR DEMİRCİ. Seslendiren SernilDestina.